Özgür irade varsa geleceği önceden bilmek mümkün müdür? Eğer birisi özgür iradesiyle karar veriyorsa gelecekte ne yapacağını bilmek nasıl mümkün olabilir? Özgür irade paradoksu felsefi bir sorundur ve insanların kararlarını ne derece özgürce verebildikleriyle ilgilidir. Bu paradoks, özgür iradenin varlığıyla ilgili derin soruları sorgular ve çeşitli düşünce deneyleriyle tartışır. Temel soru şu: özgür irade varsa o zaman insanlar kararlarını tamamen kendi istekleri doğrultusunda mı verirler? Yoksa kararlarımız genetik, çevresel, sosyal faktörler gibi etmenlerin etkisi altında mı gerçekleşir? Özgür irade kişinin bağımsız ve bilinçli olarak seçimler yapabilmesi anlamına gelir. Ancak modern bilim ve felsefe belirlenim teorisiyle karşımıza çıkar. Belirlenim teorisine göre her olayın bir önceki olaylar zinciriyle belirlendiği ve bu zincir sonucunda insanların kararlarının da önceden belirlenmiş olduğu savunulur. Bu durumda özgür iradenin gerçekten var olup olmadığı sorusu ortaya çıkar. Kararlarımızı verirken bilinçaltımızın da önemli bir rol oynadığı düşünülür. Bilinçaltımız, kişisel deneyimlerimiz, kültürel ve toplumsal etkiler gibi faktörlerle şekillenir ve bu da kararlarımızı etkiler. Örneğin bir reklamın bilinçaltımız üzerindeki etkisi bir ürünü satın alırken bizi etkileyebilir. Veya bir öğrenci hangi kariyere yönelmek istediğine özgür iradesiyle karar verdiğini düşünebilir. Ancak bu seçim ailesinin beklentileri, sosyal çevresi, kişisel yetenekleri gibi faktörlerin etkisi altında olabilir. Aynı şekilde bir kişi internet üzerinden bir ürün satın alırken seçimini tamamen kendi isteği ve özgür iradesiyle mi yapıyor? Yoksa reklamların, önerilen ürünlerin ve indirimlerin etkisi altında mı karar veriyor? Örneğin bir ürünü satın almadan önce sosyal medya üzerinde gördüğü olumlu yorumlar kararını nasıl etkiliyor? Özgür irade paradoksu, insanın karar verme süreçlerindeki karmaşıklığı ve kararlarının ne kadarının gerçekten özgür iradeyle alındığını sorgular. Bu konu felsefi ve bilimsel tartışmaların odak noktası olmuş ve insan doğasının derinliklerini anlamak için önemli bir zemin sağlamıştır.